Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Custom Pack kişisel paket ve UC Station oyuna ne zaman ekleniyor bundan bahsetmek istiyorum. Exclusive Treasure yani özel hazineler kısmı etkinliğine geldiğimizde sol kısımda tarihler bizleri karşılıyor. Kişisel paket Custom Pack etkinliği 8 gün 18 saat yazıyor. UC Station ise 9 gün 18 saat yazıyor. UC Station 9 gün, kişisel paket ise 8 gün sonra geliyor. 30 Mart'ta kişisel paket, 31 Mart'ta ise UC Station oyuna ekleniyor. Ayrıyetten Midas by UC Station etkinliği de var. Bu Midas by UC Station etkinliği nedir? Kanalımda videosu var. O videoyu kartlar kısmına, gerekirse yorumlar kısmına da linkini bırakacağım. Şu an oyunda çoğu oyuncunun sorduğu 2,5 TL'lik Daily Special Bundle etkinliği var. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Videoyu beğeni atarak ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız.